Kapını çalan biri yoksa güneş doğmuş neye yarar? Sohbete hasretsen dostlarınla akşam olmuş neye yarar? Ne yalnızlık ne dört duvar, hayat bulur çaresini. İnsanı özlermiş insan, bu son olsun, bu son. Ne zor günler ne dört duvar, hayat bulur çaresini. İnsanı özlermiş insan, bu son olsun, bu son. Güzel günler gelir inan, bu son olsun, bu son.
Hayal ettiğimiz bu hayata dönmek için şimdilik maske ve mesafe tedbirlerine bir süre daha uymalı ve mutlaka aşımızı olmalıyız.
Umuda aşılan bitsin, bu son olsun, bu son.